Hadi çocuklar, bugün suda nasıl güvende oluruz öğreniyoruz. Hey! Hey, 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 hey! Hey! Hey, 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 ho! Havuz kenarında sakın koşma, kayabilirsin, çok dikkat et ama. Suya girerken büyüklerin yanında ol. Güvende olmak için bu çok doğru yol. Denizde dalga varsa uzak dur. Küçüksen derine asla gitme dur. LinkyKidz hep tekrar eder sana:
Su güzeldir ama dikkat et her zaman.
Su güvenliği, dikkat et her yerde. Hey, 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 hey. Havuzda, denizde, suyun olduğu her yerde. Hey, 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 hey. Güvende kalalım, birlikte öğrenelim. LinkyKidz çocukları hep bilinçli olalım. Hey, hey, hey. Yalnız yüzmeye sakın çalışma. Kolların yorulabilir bir anda.
Can simidi takmak güvenlidir.
Büyüklerin sözü en değerlidir. Denizde bayrak renklerini öğren. Kırmızıysa girme, tehlikelidir hemen. Güvenli davranmak seni korur.
LinkyKidz bunu çocuklara duyurur.
Su güvenliği, dikkat et her yerde. Hey, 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 hey. Havuzda, denizde, suyun olduğu her yerde. Hey, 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 hey. Güvende kalalım, birlikte öğrenelim. LinkyKidz çocukları hep bilinçli olalım.
Koşma, kayma, dikkat et her zaman.
Hey, hey, hey.
Yüzerken yanında bir büyük olsun mutlaka.
Su güvenliği, dikkat et her yerde. Havuzda, denizde, suyun olduğu her yerde. Hey, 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 hey. Güvende kalalım, birlikte öğrenelim. LinkyKidz çocukları
yüksek sesle söyler.
Su güzel ama güvenlik her şeyden önce gelir.